Gençler selam. Şimdi Sivas merkeze geldik. Köyde arabamız yok. Biz arabasız geldik maalesef. Hiç de yapmayacağım bir şey yani, köye geldiysen araban olması lazım. Gezmen lazım.
Sivas'a gelince araba.
Yani o yüzden gezemiyorduk. En son ben artık sıkıldım dedim. Otostopla hadi Sivas merkeze gidelim. Çifte minareyi falan gezeceğiz diye çıktık öyle. Neyse biz yola çıktık. Köy yolu hani bilirsiniz, tek tük araba geçer, bir de herkes tanıdık olur. Benim akrabalar durdu. Otostop çekiyordum ben o ara. Benim akrabalar durdu. Arkadaşlar bu Sivaslara güvenmeyecek. <laughs> Akrabayı gurbette sikiyorlar yani. Harbi sikiyorlar yani. Adam 50 lira aldı bizden benzin parası. Hafif şeyden.
Akraban da.
Akraba ama.
Güzel dönerci var aslında.
Neyse.
Orada yok, şu ileride.
Öyle böyle geldik işte. Şimdi nereleri gezeceğiz gençler?
Sivas Çifte Minare'ye çıkacağız.
Çifte minareye çıkacağımışız. Bağır oğlum biraz, ses. Ses gitmez.
Derbent'te nedir Çifte Minare'de?
Çifte minareye gideceğiz. Hediyelik eşya bakacağız.
Parayı orada harcayacağız.
Bakacuk yani.
Baba ayaklar çıksana.
Ama şu anda yani Sivaslıyım demekten utanıyorum. O 50 lirayı verdikten sonra.
Buradan tüm Derbentlerin.
Ya buradan büyük ihtimal bütün Sivaslar izleyecek bu videoyu ama <laughs> zararlardan uzak durun arkadaş.
Çok tehlikeli bir insan.
Dün de gittik okey takımını, 20 liralık okey takımını 40 liraya soktular bize. Ya uzak durun ya. Başka bir şey demeyeceğim.
Bu adam da Derbentli ya.
Ben o 50 liraya belki de Cumhuriyet Müzesi'ne girecektim. Bak şimdi nasıl gireceğim. Ha?
Gireceğim.
Kim hesap verecek? Kağıthane Belediyesi nerede? <laughs> Neyse öyle yani. Gezeceğiz içeriği, çekeceğim size. Şimdi hatta Cumhuriyet Müzesi'nin Cumhuriyet Meydanı'na geldik.
Cumhuriyet'in
Şöyle göstereyim. Gençler ben şu ana müzeyi şey yapmışlar. Hayda.
restore ediliyor.
Müze restore ediliyor. Çok çirkin. Dur ben şurayı bir çekmem lazım.
Çek gel.
Arkadaşlar orası tam şu karşısı Sivas Valiliği.
Arkadaşlar burası normalde başkent olacaktı.
<laughs>
Sivas halkı toprakları gidecek diye korktu. Yusuf Yusuf oldu. Hep Hasan Vızıl yüzünden.
Toprak elden gidiyor. <laughs> Meydan işte orası.
Sivas halklaşmış.
Asıl mekan burası hocam. Şöyle göstereyim. Şu karşı bina. Müze içerisi, içeride işte Anıtkabir değil diyor. Atatürk'ün hem konuştuğu kısım var hem onu dinleyen
Muhabir baba yok mu?
insanların antlaşmayı beraber yaptığı yol arkadaşlarının maketleri var. Bir içeriye bakacağım ne olacak diye, içeride ne var diye.
Yani kongre binası burası arkadaşlar. 4 Eylül 1919 kongre binası burası.
Karşıya geçelim.
Şimdi hadi oraya bir gidelim bakalım. Ücretsizse dalalım. Büyük ihtimal ücretlidir ama işte şöyle yakından göstereyim.
Kongresi burada tutuluyor.
Yazıyordu zaten.
Tamam.
Ben söylemeyeceğim, kimse anlamaz zaten.
Bilgilendirme
Koskoca ülkede okuma yazma bilmiyor. Çok ses geliyor.
Evet gençler, şimdi giriyoruz kongre binasına. Cumhuriyet'in temelini burada attık. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk. Bir çıkalım bakalım ne var içeride. İçeriği görelim. Ben buraya hiç girmedim. Ya o kadar sene geldim ama hiç girmedim. İlk kez giriyorum. Nasıl bir yer bakalım. Ücretsiz değil mi burası? Ücretsizmiş. Gençler, müze ücretsiz. Hadi buradan başlayalım. Arkadaşlar burada televizyonlu sesli anlatım var. Burada da işgaller, antlaşmaların olduğu bir harita var. Şöyle. Türkiye'nin işte Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ne içeriği olduğunu burada gösteriyor. Tamam. Burada böyle Arapça bir metin var. Gazete galiba bu. Aynen, büyük ihtimal eski gazete. Ne diyor? Aynen. İdam. Enver Paşa'nın idam şeysi. Buralarda işte fotoğraflar var böyle anlaşmanın ülkeler arası Mondros Antlaşması'nın. Burada da böyle bir neymiş bu?
Mütarekenemin resmi metni.
Mütarekenenin resmi metniymiş bu. Bu neymiş? Bakalım. 14. maddesi. O 14. maddesi buymuş. He, ilk milli gazetenin şeyi var gençler. Tarihe baskı yapıyor. Ne diyor? Aynen. İlk milli gazetenin basıldığı makine buymuş. Şöyle bakın.
Abi bakkala bak.
Eskiden yemekhaneymiş.
Zincirlemişler.
Bu makine büyük ihtimal buradan çevirerek dönüyor. Şimdi kilitlemişler. Şu büyük şeyi çevirdiğin zaman orada makaralar var. Hemen buraya geliyor. Gazete burada basılmış oluyor. Bu ilk Türkiye'nin ilk bastığı gazeteymiş. 1914 Eylül 15 Aralık. Aynen.
Hadi normal yürü normal. Evet gençler. Burada ne var? Burada pek...
Tarihi mekanların listesi var.
Sivas'taki mi?
Evet.
Evet.
İşte burada böyle bir harita var. Tarihi mekanlar varmış.
Ulu Cami.
Ulu Cami var.
Sivas Telgrafhane.
Sivas Telgrafhanesi varmış.
Buraya çekmelisin baba.
Pınarpaşa Erzurum kararı.
Al burada şey var.
Kayseri Köprüsü varmış.
Şekercizade var. Orada listesi var.
Belediye binası var.
Vilayet Basın Evi.
Basın evi var. Burada kongre binası, bulunduğumuz bina şimdiki buradaki bina. Orada bir şeyler yok herhalde değil mi? Ben şu maketlerin olduğu, heykellerin olduğu odayı merak ediyorum ya.
Türk buraya ısrar etmiş.
Atatürk'ün kaldığı oda gençler. Sivas'a geldiğinde Atatürk'ün kaldığı oda burası. Yatak var, koltuklar aynı duruyor işte.
Televizyon yok.
Şeyler. O zaman televizyon mu vardı?
LCD yok o zamanlar.
İnternet yok.
YouTube yok.
Güzeldi ama.
Gençler ama abi o da güzelmiş. İşlemeler falan var bak şöyle.
Odası çok güzel ama çok tane çok şey var. Ayakkabılık. Kaç tane yok ayakkabıdan?
Oğlum.
Terpis.
Bak orada da yazılar var.
Burada da anlatıyor.
Ben bu odaya girelim de neyse kamera girelim.
Ben şeyi bulamadım ya. O koydu bak. Ha bura oğlum işte lan. Biz bunun da adayımı geçmedik mi burada? Ha. Gençler burası kongre merkezinin olduğu yer. Maketler yok, kaldırmışlar. İşte
Burası yeni taraf olduğu için.
Atatürk o kürsüdeydi. Antlaşmayı okuyordu. Burada yazıhaneler var, yazanlar. Burada da işte katılımcılar var. İzzet Paşa falan hepsi buradaydı. Koltuklar aynı, hiç değişmemiş. O zamanki koltuklar, kürsü de aynı. Burada koltuklar var.
Geçmişler ayak izleri var.
Eski koltuk, bayağı eski belli yani. Çok eski koltuklar, yırtılmış falan. 1919'dan kalma ha bunlar. Ona göre.
1919 tarihi eser.
Gençler kongre binası bu kadardı.
Senden olsa iyi olur.
Demir.
Şu karşısında hemen çifte minareler var. İleride oraya gideceğiz şimdi. Ama önce yapmam gereken bir şey var. Sivas forması alacağım. Oo. Gençler şimdi
Bismillah söyleyin.
çifte minareye geçeceğiz. Oradan çekeceğim size bir şeyler. Oğlum Sivas Spor'un şeyi kapalı ya.
Alırdı şimdi forma.
Alırdım var ya. Kapalı ya. Bak bu üzücü oldu ha.